Suriyeli Müslüman askerlerle savaşan ve ölen askerlerimiz şehit olur mu?
Efendim tabii şehit olur. Bizim askerimiz e, burada meşru müdafaa veyahut da oradaki mazlum insanları kurtarmak için müdahale ediyorlarsa meşru bir e, gayeyle, çünkü orada adam bombalıyor, kesiyor, asıyor.
Şey, yani Esad için mi söylüyorsunuz?
E, e, Esed. Ona herkes Esad diyor yanlış.
Esed.
Esed'dir o. Esed aslan demek.
Hocam Türkiye şu an Suriye'ye girse, Esed diktatörlüğünü yıkmak için savaşsa meşru mu?
Efendim bu adam, bu adam, bu adamlar, bu adamlar Şii'dir.
Nusayri.
Şii'dir, Şii'dir. E, Türkiye'de de bazı Nusayriler var. Ben bunu dedim diye hemen telefon ettiler kanala o zaman.
Aman hocam aman aman motoru yakmayalım.
Efendim ben ben Türkiye'dekilerle ilgili konuşmuyorum. Ben zalim olan biriyle konuşuyorum. Bu Sünni de olsa ben mesela Saddam'a evliya mı dedik? Yani Sünni de olsa zalimdir.
Tabii tabii.
Hüsnü Mübarek Sünni de olsa zalimdir.
Tabii.
Dolayısıyla Esed zalimdir. E, dolayısıyla burada bir zulüm yapılıyor. Halka rastgele ateş açılarak.
Haccacı Zalim de Müslümandı değil mi?
E, tabii Müslüman ama zalimdir.
Yani.
Zalimin zulmü durdurulmak için müdahale meşrudur.
Peki hocam, peki hocam
Şimdi
Müdahale meşrudur.
Şii ol, Şii Sünniler Şiilerle savaşsa, Sünniler Şiilerle savaşsa, yani Şiileri öldürmek caiz midir hocam?
Bizim askerimiz her halükarda e, zaten Şiiler e, devamlı Müslümanlarla savaşır.
Yapma hocam.
Hayatta bir gavurla savaştıkları vaki değildir.
Aman hocam. E hocam biraz motoru yakma ama Şiilere hafif bir laf olmuyor mu hocam?
şimdi hayır şimdi hayır.
Ayıp olmuyor mu?
Hayır efendim, tarihine bakın.
Bu Şiiler derken
Tarihine bakarsanız hiçbir kafirle cihatları yoktur.
Peki hocam. A
Hep ehli sünnetle savaşmışlardır.
Şiiler
Peki hocam Türkiye.
Şiiler derken Türkiye'de işte bir Şiilik mezhebi, hayır o ayrı o ayrı bir şey tabii.
Aman hocam Şiiler, Caferiler var. Aman hocam motoru yakmayalım.
Ee, hocam hocam sanıyorum e, İran İran'ı
Nusayriler var. Hocam peki Ahmedinejad.
Efendim ben buradaki vatandaş iç iç savaştan
kastettiniz herhalde.
Peki hocam A peki Amerika ile beraber girilirse?
bahsetmiyorum. İç, hiç öyle bir şey olur mu? Ama ve lakin şu anda e, görüyorsunuz ki Esed'in zulmü ortadadır. Buna da İran'ın desteği ortadadır.
Evet, çok açık.
Zulmü teyit etmektedir. Ona e, halkına zulmetme, adil ol dememektedir. Dolayısıyla efendim bizim hükümetten de gördüğüm kadarıyla falan bu bizim iç işimizdir diye bunu sahiplenmişlerdir. Doğru yapıyorlar. İç işimizdir. Sahiplenilmesi lazımdır.
Tabii.
Oradaki mazlum halk buradan Türk milletinden medet beklemektedir. Yardım beklemektedir. Müslüman kardeş yardım isterken yardım etmeyen melundur, lanetli olur.
Yani siz Türkiye,
Yani
Dolayısıyla
yani Türk ordusunun Suriye'ye girmesini destekliyorsunuz.
efendim, efendim tabii ki bu hükümetin ve askerle birlikte
hayır caizdir diyor. Yani
Caiz midir?
ben
girme girmeye e, şey vardır.
efendim zulme uğramış, mazlum
Fetva vardır.
Ama şeye...
bağırırken, beni kurtar diye bağırırken,
Evet.
Tabii.
kadınlara tecavüzler edilirken, bu kadar zulüm olurken buna yardım etmek caiz mi diye sorulur mu? Tabii ki caizdir.
Tabii. Peki hocam İran'da...
Yardım edilir.
Yani bir savaş da olsa diyorsunuz. Savaşa da neden olsa.
Savaş da olsa eğer ki hükümet ve askeriye birlikte, zaten M G K gibi bu işler genel karar alıyor.
<laughs>
Bunu
Evet.
Evet, evet, evet.
tek kanat yapamaz. Buradan böyle bir karar çıkarsa destekleriz. Meşrudur ve caizdir. Ölen olsa şehittir.
Peki hocam asker eğer iki bin üç yılında tezkere geçseydi Irak'taki Saddam'a Amerikan kuvvetleriyle beraber Türk askerleri de Türk ordusu da girseydi, Irak'ta savaşsaydı askerlerimiz Vefat ettiklerinde Iraklı
Evet.
Bu burada burada Irak'ta öyle değil ki, Irak'ta kafir giriyor Müslümanın yurduna.
Müslüman asker caiz midir? Ha, orada değil.
Orada kafir Müslümanın yurduna giriyor, senden de destek istiyor.
Ama peki o zaman Suriye peki değil.
Orada tabii ki destek verilmemesi makul oldu.
Peki
Ama burada kendi zalim gelmiş milletin başına kesiyor
peki ama
Amerika ile Amerika
milleti.
Saddam da zalim mi?
ile ortak bir operasyon diyor Türkiye'nin.
Peki Şam'a Şam'a Amerika ile Türkiye beraber girse, Türk ordusuyla Amerikan ordusu ortak operasyon Şam Esed'i devirme.
Ortak bir operasyonu olsa.
Caiz midir hocam?
Efendim şimdi burada yok.
Orada iş karışır.
Ee, hükümet yani burada Türk devleti diyelim artık, bunu hükümet denmez. Çünkü devlet dendi mi birimlerin hepsi bir
Ha, ha, ha.
Evet.
Bütün hepsi, bütün hepsi.
aradadır. Türk, evet Türk devleti, Türk devleti e, burada zulme uğrayan insanlar imdat bağırırken, yardım istiyorlarken bu devlette yardım etme gücünü kendinde bulamazsa eğer ben buraya girerim çıkamam benim devlette zedelenir diye girmiyorsa mazur sayılır.
Başbak, başbakan başı.
Çünkü gücüne güvenmiyorsan da girmeyeceksin.
Amerika ile beraber girerse
Ama ve lakin gücüne güveniyorsa veyahut da herhangi bir devletle beraber mesele zulmü durdurmak. Ama şimdi
o zaman Saddam'da da aynısı geçerli.
Zulmü durdurmak için kafirle işbirliği
Saddam'da da aynısı geçerli.
ama Saddam'da o zulümler zaten yoktu.
yapılamaz mı?
Zulümler yapıldığı zaman Saddam efendim Saddam zulüm yaparken Amerika yap diyordu, destekliyordu, Kuveyt'e o soktu, Halepçe'yi o patlattırdı.
Peki hocam Saddam zalim değil miydi? Ha, ha. Doğru doğru.
Saddam son on sene rahat duruyorken Amerika girdi.
Peki o, o zaman iki bin üç yılında Amerika yok.
Evet.
Saddam zalim, yine bir sürü kişi öldürüyor. Türk ordusu Saddam'ın Irak'ına, oradaki Iraklı Saddam'ın zulmettiği Müslüman kardeşlerimizi kurtarmak için girseydi, müdahale etseydi caiz olur muydu hocam?
Efendim Müslüman halk mazlum durumda yandan komşudan imdat istese burada orayı sulh etmek için, orayı işgal için değil, oradaki zulmü durdurmak için girmesi caizdir.
İşgal. Şu an İran'a gir.
Evet.
Hocam Ahmedinejad zalim midir hocam?
Ama zulmü durdurmak için.
Evet.
Ahmedinejad zalim midir hocam?
Yok orada öyle bir kendi halkına bir siyasi şeyler, olaylar, bir şeyler oldu. Seçimler engellendi, bir şeyler, partiler ama orada öyle bir kendi halkına
Yani şu an Türkiye Allah korusun
Kendi halkına zulüm yok diyor.
yani ehli sünnete karşı sıkıntı var.
Allah korusun Türkiye'nin başında diyelim şey öyle bir başbakan olsa, İran'a girme kararı alsa, askerlerimiz İran ordusuyla savaşıp ölürse şehit olur mu?
Efendim şimdi orada efendim
Ya bu sorular nereden çıktı şimdi?
Bir sürü soru geliyor.
Öyle mi?
şimdi efendim şehit olmak için illa gavurla çarpışmak lazım değil ki.
Şimdi
Ha.
Senin bir adam malını almaya zalimlik seni zorlasa sen de malını vermemek için ölsen yine şehitsin yani.
Doğru.
Karşı tarafın gavur olması
Ya o terörle mücadele.
zulme zulme direnmek diyorsunuz.
lazım değil. Men kutile düne mali feve şehidün.
Evet.
Malının önünde ölen şehittir yani.
Şimdi
Mühim olan zulüm. Yani işgal amaçlı girmeyeceksin, zalim
E, tabii şimdi
evet.
olmayacaksın.
savaş illa kafirle olacak diye bir şey yok ki.
Ya işte e, Çaldıran
E, teröristler nedir yani şu anda?
Tabii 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 tabii.
Çaldıran
tabii.
Hayır o zaman diyeceksin ki teröristler nedir şu anda ya?
Çaldıran Savaşı e, Şah İsmail de Müslüman, e, şey de Müslüman.
E işte o mesela çok pro- problemli mesele.
Yani bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı da mesela değil
E
Ama girme
mi?
tabii.
oraya şimdi. Şah İsmail mi?
Ne neyse
<laughs> Yani.
Ama ya orada Yavuz Selim haklıdır, Allah rahmet etsin, olmasa hep Şia olmuştu bu iklim.
şimdi e, şimdi tabii ki haklıdır.
Haklıdır.
E,
Ulemadan Şeyhülislamların fet...
E hocam Şah de çok seven vatandaşlar var.
Fetvasıyla amel etmiştir.
Hocam o sorulardan birini hatırladım şimdi ben.
Şimdi teröristlerin durumu nedir?
Tabii tabii.
Yani adamların adı Müslüman adıdır.
Onu
Ana babası Müslümandır. Gelip askere polise silah çekiyor. Bundan savaşmayacak mı Türk ordusu, Türk polisi?
Tabii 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 ki tabii savaşacak.
Savaşacak. Ölürse şehit değil mi bizim askerimiz polis?
Ama demek ki hocam.
E karşıda Müslüman olsa, bana ne yazar Müslüman olsa?
Bak hocam. Peki hocam bak yine bir soru geldi.
şimdi aslında
Siyonizmin ekmeğine yağ sürüyor.
Y- yine bir soru geldi.
aslında bu konu önemli bak.
Bizle ilgili değil.
Hayır hayır bu terör konusunu terör konusuna biraz değinelim Rasim Ozan.
Irak-İran savaşında kim şehittir diyorlar. Irak-İran savaştı hocam sekiz sene.
Evet.
Şehit var mıdır diyor bir izleyici.
Efendim şimdi bir adamın niyeti Müslüman olup o ordunun emrindedir. Adam orayı zorluyor. Kaçabilirse oradan e, Müslüman Müslümana savaşma, iç savaşta karışmamalıdır. Ama ha,
Kim haklıydı o savaş sizce hocam? Irak-İran savaşında.
o Allah için, din için yapılan bir savaş değildir.
Yapılan değil. Çıkar içindi.
Menfaat ilişkisi içindir. Biraz da mezhep çatışmasıdır. Çünkü Saddam rejimi Sünni rejimdir. O tarafta Şii'dir.
O Şii.
Şia'nın kıblesi Kerbela'dır. Ee, oraya çok önem verdiği için oraların alınması falan derken Amerika ile de irtibat neticesinde efendim Amerikan ordusunda girmesine yol verilerek Sünni rejim devrilmiştir.
Orada Şia'yı mı tuttu Amerika?
Hocam şu
Şia, Şia'nın yardımı olmasaydı mümkün değil giremezlerdi.
Yani Amerika İran'ı tuttu diyorsunuz hocam.
hocam şu
İran Amerika'yı tuttu.
şimdi Rasim e, o kadar eski o kadar eskiye girmeyelim de
O zaman ama mezhep çatışmasında mezhep çatışmasında şehit var mıdır hocam? Mezhep çatışmasında şehit.
Efendim şimdi adam mecbursa, askerde vazifeli, sen muvazzafsın.
haklı olan varsa tabii ki.
Ha.
Yürü git demiş, etmiş. Sen zulme uğruyorsun zaten. Tabii şehit olursun yani. Elinde bir şey yok.
Hocam şimdi